Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Tabi Kurban, yepyeni bir Enler videosuyla karşınızdayım. Bugün dünyanın en fazla para kazanan on YouTube kanalını tanıyacağız. Listemizde çok fazla tanıdık isim yok. Tanıdığımız isimler sayılı. O yüzden ilerleyen zamanlarda dünyanın en fazla para kazanan on YouTube oyun kanalını ve dünyanın en fazla para kazanan on YouTube eğlence kanalını da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Dünyanın en fazla para kazanan onuncu YouTube kanalı Taylor Swift Vevo. Şu anki abone sayısı on altı milyon dört yüz kırk dokuz bin dört yüz kırk dört. Taylor Swift Vevo kanalı YouTube'a on bir Mayıs iki bin dokuz tarihinde katılmış. Bu kanal günlük yaklaşık iki bin beş yüz dolar kazanıyor arkadaşlar. Aylık ise bu rakam yetmiş beş bin dört yüz dolara kadar çıkabiliyor. Taylor Swift Vevo kanalının tahmin edeceğiniz gibi partneri de Vevo. Bu kanalın en çok izlenen videosu, tabii ki de en çok para kazanan videosu Taylor Swift Blank Space. Bu video bir milyar yüz doksan beş milyon seksen bir bin beş yüz altmış dokuz defa tıklanmış arkadaşlar. Bu videonun kazandığı para ise bir nokta sekiz milyon dolar. Listemizin dokuzuncu sırasında biraz yabancı bir isim var arkadaşlar. Family Fun Pack. Şu anki abone sayısı yedi yüz elli yedi bin iki yüz yetmiş altı. Family Fun Pack YouTube kanalı iki Ekim iki bin on bir tarihinde YouTube'a katılmış. Ve bu kanal günlük iki bin altı yüz dolar civarı kazanıyor arkadaşlar. Aylık ise bu rakam yetmiş yedi bin dokuz yüz dolara kadar çıkabiliyor. Family Fun Pack YouTube kanalının iş ortağı yani partneri Full Screen. Bu kanalın en çok izlenen, en çok para kazanan videosu Kids yetmiş iki Costume Runway Show. Bu video seksen iki milyon altmış bir bin altı yüz kırk beş defa izlenmiş arkadaşlar. Bu videonun kanala kazandırdığı para ise yüz yirmi üç bin dolar. Sıra listemizin sekizinci sırasına geldi. Dünyanın en fazla para kazanan sekizinci YouTube kanalı BuzzFeed Video. Şu anki abone sayısı yedi milyon yedi yüz yetmiş yedi bin yüz kırk. Bu kanal YouTube'a on Ağustos iki bin on bir tarihinde katılmış. BuzzFeed Video YouTube kanalı günlük yaklaşık iki bin altı yüz dolar kazanıyor. Bu kanalın aylık kazandığı para ise yetmiş altı bin dokuz yüz dolara kadar çıkabiliyor. BuzzFeed Video kanalının araştırmalarımıza göre bir partneri yok. Yani AdSense ile yoluna devam ediyor. Google'ın kendi firması. Bu kanalın en çok izlenen videosu If Disney Princess Were Real. Bu video kırk üç milyon altı yüz elli beş bin altı yüz elli defa izlenmiş. Bu videonun kanala kazandırdığı para ise altmış beş bin beş yüz dolar. Listemizin yedinci sırasına geldik. Bu bir Rus kanalı ama Türkiye'den de tanıyanlar olabilir. Nasıl diyeceksiniz? Ve T V sekizde Maşa ile Koca Ayı adı altında dublajlanarak yayınlanıyor. Yani kısacası Türkiye'deki Maşa ile Koca Ayı adlı çizgi filmin orijinal YouTube kanalı. Şu anki abone sayısı üç milyon dokuz yüz bin dört yüz kırk sekiz. Bu kanal YouTube'a otuz bir Mayıs iki bin on bir tarihinde katılmış. Bu kanalın da kazandığı paralar gerçekten güzel.
Günlük iki bin yedi yüz dolar civarı kazanıyor Maşa ile Koca Ayı kanalı. Tabi Türkçesi bu. Aslında bu bir Rus kanal. Bu kanal aylık ise seksen bir bin yüz dolar civarı kazanıyor. Maşa ile Koca Ayı adlı kanalın partneri yani YouTube iş ortağı Letson Corp. Bu kanalın en çok izlenen videosu. Türkçeleştirilmiş bir şekilde söyleyeceğim arkadaşlar çünkü bu kendi orijinal şeklinde bile Rusça yazıyor. Türkçesi Maşa ile Koca Ayı Tatlı Hayat bölüm otuz üç. Bu video üç yüz on iki milyon elli sekiz bin sekiz yüz on üç izlenme almış arkadaşlar. Gerçekten bu çizgi filmi tavsiye ederim. T V sekizde görünce arada ben de izliyorum çünkü grafikleri gerçekten müthiş. Ve izlenen bu video dört yüz altmış sekiz bin dolar kazanmış arkadaşlar yaklaşık. Listemizin altıncı sırasında Fun Toys Collector var arkadaşlar. Şu anki abone sayısı beş milyon dört yüz otuz bir bin altı yüz doksan sekiz. Bu kanal YouTube'a on üç Nisan iki bin on bir tarihinde katılmış. Fun Toys Collector günlük yaklaşık iki bin dokuz yüz dolar kazanıyor. Aylık ise bu rakam seksen altı bin dolara kadar çıkabiliyor. Fun Toys Collector kanalı bir partnerle çalışmıyor. Yoluna AdSense yani Google'ın şirketiyle devam ediyor. Bu kanalın en çok izlenen videosu Play-Doh, Spark Princess Ariel Else and Disney Frozen, Magic Glitter Glitter Magic Clip Dolls. Gerçekten ilginç bir ismi var. Her neyse, bu video üç yüz elli dokuz milyon dört yüz on üç bin dokuz yüz yetmiş dört kere izlenmiş. Bu video size kaç para kazanmıştır? Bu video tamı tamına beş yüz otuz dokuz bin dolar kazanmış arkadaşlar. Listemizin beşinci sırasında Nette Müzik var. Şu anki abone sayısı bir milyon yedi yüz yirmi üç bin iki yüz elli sekiz. Nette Müzik YouTube'a yirmi üç Ocak iki bin on dört tarihinde katılmış. Nette Müzik YouTube kanalı günlük yaklaşık iki bin dokuz yüz dolar kazanıyor. Aylık ise bu rakam seksen yedi bin dokuz yüz dolara kadar çıkabiliyor. Tahmin edeceğiniz gibi bu kanalın partneri yani YouTube iş ortağı Doğan T V Holding. Nette Müzik kanalının en çok izlenen videosu, aynı zamanda Türkiye'nin en çok izlenen videosu ve Türkiye'nin en çok para kazanan videosu İrem Derici Kalbimin Tek Sahibine. Şu ana kadar aldığı görüntülenme sayısı yüz kırk üç milyon yedi yüz yetmiş üç bin üç yüz. Bu video iki yüz on beş bin yedi yüz dolar kazanmış arkadaşlar. Listemizin dördüncü sırasında Baby Big Mouth. Şu anki abone sayısı iki milyon yetmiş beş bin yüz kırk altı. Bu kanal YouTube'a dört Mart iki bin on üç tarihinde katılmış. Baby Big Mouth kanalı günlük üç bin yüz dolar civarı kazanıyor. Aylık ise bu rakam doksan üç milyon yüz dolara kadar çıkabiliyor. Baby Big Mouth da herhangi bir partner firmasıyla yani YouTube iş ortağıyla çalışmıyor. AdSense ile yoluna devam ediyor. Bu kanalın en çok izlenen yani en çok para kazanan videosu New Hook yüz bir Surprise, Egg Opening Kinder Surprise, Elmo Disney Pixar Cars Mickey Minnie Mouse. Bu video iki yüz yetmiş dokuz milyon iki yüz yetmiş yedi bin beş yüz kırk iki defa izlenmiş arkadaşlar. İsmini tekrar okuyamayacağım. Bu uzun isimli video şu ana kadar dört yüz on dokuz bin dolar kazanmış arkadaşlar. Listemizin son üçüne geldik. Dünyanın en fazla para kazanan üç YouTube kanalı.
Listemizin üçüncü sırasında Little Baby Bam. Şu anki abone sayısı üç milyon sekiz yüz yirmi iki bin sekiz yüz elli üç. Bu kanal YouTube'a yirmi iki Haziran iki bin on bir tarihinde katılmış. Little Baby Bam kanalı günlük üç bin yüz dolar civarı kazanıyor. Aylık ise bu rakam doksan üç bin dokuz yüz dolara kadar çıkabiliyor. Little Baby Bam kanalı da herhangi bir partner yani YouTube iş ortağıyla çalışmıyor. AdSense ile yoluna devam ediyor. Bu kanalın en çok izlenen videosu Wheels on the Bus Plus Lots More Nursery Rhymes fifty-four Minutes Compilation from Little Baby Bum. Bu video şu ana kadar dokuz yüz on milyon sekiz yüz doksan beş bin beş yüz yirmi iki kere izlenmiş. Bu video şu ana kadar bir buçuk milyon dolar kazanmış arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? bir buçuk milyon dolar. üç ile çarptığınız zaman ne kadar da değerli oluyor. Niye üç ile çarpıyoruz? Çünkü bir dolar üç lira. Bu kadar basit. Listemizin ikinci sırasında tabiri caizse W W E var. Şu anki abone sayısı yedi milyon sekiz yüz elli yedi bin dört yüz on dokuz. W W E kanalı on Mayıs iki bin yedi tarihinde YouTube'a katılmış. Bu kanal günlük üç bin üç yüz dolar civarı kazanıyor. Aylık ise bu rakam doksan sekiz bin üç yüz dolara kadar çıkabiliyor. Tahmin edeceğiniz gibi W W E kanalının partneri YouTube iş ortağı kendisi W W E. Bu kanalın en çok izlenen videosu Full Length Match SmackDown kırk bir Man Battle Royal. Bu kanal yayınlandığı tarihten bu yana otuz bir milyon altı yüz yirmi sekiz bin beş yüz otuz yedi kere izlenmiş. Bu videonun kazandığı para ise kırk yedi bin dört yüz dolar. Listemizin birinci sırasına geldik arkadaşlar. Dünyanın en fazla para kazanan birinci YouTube kanalı, büyük ihtimal yüzde doksanımız veya yüzde doksan dokuz nokta dokuz nokta dokuzumuz bu kanalı hayatımda ilk defa duyacak. Çünkü ben de bu araştırmayı yaparken bu kanalı hayatımda ilk defa duydum. Televisa Telenovelas. Şu anki abone sayısı beş yüz elli altı bin iki yüz otuz üç. Abonesine kıyasla kazandığı para çok büyük. Bu kanal YouTube'a iki Nisan iki bin on üç tarihinde katılmış. Bu kanal günlük eski parayla dört buçuk milyar dolar kazanıyor. Yeni parayla dört buçuk bin dolar kazanıyor arkadaşlar. Aylık ise bu kanalın kazandığı para yüz otuz üç bin dokuz yüz dolar. Ve yaklaşık bundan daha fazla olabilir. Size en düşük rakamı söylüyorum. Tabii ki bu kadar para kazandıktan sonra bir partnere başvurmazsınız. Tabii ki de bu kanalda AdSense ile yoluna devam ediyor. Bu kanalın en çok izlenen videosu Rebelde Capital bir. Bu video iki milyon yüz kırk dört bin altı yüz yetmiş sekiz defa izlenmiş. Bu videonun kanala kazandırdığı para ise üç bin iki yüz on yedi. Bu kanalın tek avantajı her videosu acayip bir şekilde izleniyor ve gözlemlediğim kadarıyla pembe diziler var bu kanalda. Ve beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videonun sağ alt kısmındaki beğen butonuna basabilirsiniz. Eğer görüşleriniz varsa yorum olarak belirtirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, takipte kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bay bay.